Hoş geldin aslanım. Geçmiş olsun. Halide kurtuldu. Sonunda rahat bir nefes aldık.
Sorma abi. Canımdan can gitti. Hadi geçelim.
Şimdi ne olacak aslanım? Bu Balaban denen kansız bir de masaya geçip senin tepene mi çıkacak?
Abi herif sürekli bir adım önümüzde. Tam yakaladık diyoruz, elimizden kayıp gidiyor.
Yok, bu sefer kaçamayacak. Onun can damarına basacağım.
Bu arada şüphelerimle haklı çıktım. Tencere yuvarlanıp kapağını bulmuş Burak Dunun'la beraber.
Vay.
E ne sanıyordun abi? Malların yerini nereden bulacak bu? Balaban ne derse onu yapmış işte. Neresi burası?
Bahis mekanı. Söylediğin gibi Balaban'ı takip ettirdim. İhtiyarın evinden çıkar çıkmaz doğruca buraya gitmiş.
Ha, böylelikle gizli mekanını öğrenmiş olduk.
Aynen öyle. Yalnız sürekli yer değiştiriyorlar. Şimdilik merkezleri burası.
Bu iyi oldu. Yarın Balaban masaya oturacak. E ona bir hoş geldin diyelim değil mi?
Tabii.
Hayırdır akşam akşam bir şey mi oldu?
İyi geceler Mithat Bey. Haşmet Ağa sizi görmek istiyor.
Şimdi burada mı?
Arabada sizi bekliyor.
Haşmet abi.
Gel Mithat gel. Biraz sohbet edelim seninle.
Bir durum mu var abi böyle aniden habersiz gelince?
Halide kurtuldu malum. Biraz konuşalım istedim karşılıklı. İstişare edelim. Kimiz, neydik, ne oluyoruz falan.
Eyvallah abi tabii. Konuşalım konuşmasına da.
Benim bugün pek keyfim yok. Daha sonra?
Hayırdır, nedir keyfini kaçıran?
Melek söylemedi mi? Abi biz tartıştık. İşler bu sefer büyüdü biraz. E, moralimi epey bozduk. Senin de tadını kaçırmayayım şimdi. Yarın gelirim. Güzel güzel konuşuruz.
Onu duydum. Aile meseleleri filan. Beni ilgilendirmez tabii. Karı koca arasında olur böyle şeyler. Ben karışmam.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Madem dertlisin, iyi işte. Laflarız biraz. Havan değişir. Çok uzattın. Hadi.
Tamam abi. Şey, siz o zaman önden gidin. Ben sizi takip edeyim. Tamam. Haşmet'in minibüsünü takip edeceğiz. Ayık olun. Gerekirse işaret vereceğim. Haşmet'i falan dinlemeyin. Vurun gitsin.
Peki efendim.
Burası demek.
Burası. Bütün bahis işlerini buradan yürütüyor. Yaptığı işin kalbi.
Kalbine hançer saplama sırası bizde o zaman.
Yalnız kale gibi korunuyor. Bu sahipsizler çetesinin çoğunu buraya yığmış.
Biz de kalelerini başlarına yıkarız Ferit.
Bizimkilere haber ver, burayı toparlasınlar. Şimdi sıra Balaban'da.
Ellerine